Got now, come and make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün beraber bir Minecraft nasıl yapılır videosuna da beraberiz. Bugün yapacağımız konular ise salıncak ve de e, korkuluk. Hani şu farmlarda bulunan e, korkuluklardan yapacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle korkuluktan başlayalım istedim. Elimizde bulunması gereken malzemeler: iki adet çubuk, on üç adet yeşil yün, on iki adet mürekkep kesesi, üç adet çit, herhangi bir çit, bir adet bal kabağı, sekiz adet sarı halı, sekiz adet ip, bir tane yün ve de e, eğer survival'daysanız altı adet toprak. Hemen survival'a geçelim. Hop. Böylece hani sizle birlikte sanki ben de survival'dayım gibi göstereceğim. Öncelikle çubuk, iki çubuğumuzu da koyuyoruz ve de bir bayrak yapıyoruz. Bir tane yünümüz kalması gerekiyor. İki tane yaprak yaptık. Koyuyoruz. Şu şekilde, pardon, hop, şu şekilde alıyoruz ikisini de. Daha sonra ikisini de aynı şu şekilde, pardon. Yok, doğru, evet. Şu şekilde diziyoruz ve de şöyle şekli olması gereken iki tane, e, bayrağımız olması gerekiyor. Daha sonra ladin çitlerimizden birisini yapacağımız yere koyuyoruz. Pardon, şunu şöyle atalım. Daha sonra üstüne bir yeşil yün koyuyoruz. Daha sonra bayraklarımızı şuralara hem önüne hem arkasına sanki giysi gibi giydiriyoruz. Görünmesi için şuraya da kıracağım. Şuraya atalım. Gördüğünüz üzere şu şekilde olacaklardır. Hemen şuraya kafasına bir tane bal kabağı koyuyoruz. Daha sonradan kollarını yapmak için ladin çitlerini kullanıyoruz. Pardon. Hemen kıralım. Diğerini de şu tarafa. Tamam. Daha sonra birazcık buna güzellik, hani daha da güzel gözüksün diye aslında yani böyle de kullanabilirsiniz. Ama birkaç şey eklemek isterseniz eğer, par-, şuraya ko-, şöyle koysak da olur aslında. Şöyle. Yok, olmadı. Öncelikle şeyi koyalım. Sarı yünümüzü, aynen. Hop. Olmadı aslında ya. Neyse bir koyalım. Bir dakika. Ha, tamam. Sarı yün. Aa, doğru durmuyor. Evet, şimdi hatırladım. İplerimizi aynı şu şekilde Etrafını saracak şekilde kafasını koyuyoruz. Daha sonra üstüne şu şekilde halılarımızı da yerleştiriyoruz. Bu bunun şapkası olacak. Hani şu, e, köylü şapkaları, fa-, tarlalarda çalışanlar, hani böyle filmlerde, kovboy filmlerinde falan olur. Şunu kıralım. Tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir adet korkuluğunuz oldu. Gerçekten harika gözüküyor. Hani biraz gerçekçilik katmak isterseniz bahçelerinize bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen salıncağa geçelim. Evet arkadaşlar, salıncağa geçtik. Salıncakta kullanacağımız malzemeler ise bir adet, e, yardımcı olarak demir kazma, hani, e, taşlardan birisini yanlış koyarsak diye, dokuz adet çit, beş adet meşe odunu, altı adet merdiven, bir adet, e, meşe odunu merdiveni, on sekiz adet taş basamak ve de altı adet yardımcı olarak toprak. Öncelikle arkadaşlar dört tane, e, odunu aynı şu şekilde koyuyoruz. Son bir tane kalması gerekiyor. Onu da şu şekilde, pardon biraz yan koydum. Onu düz koyacağız aslında. Şu şekilde yapalım. Hop, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuralara merdivenlerimizi yerleştiriyoruz. Ve de daha sonra ş-, şuradan şöyle bir tane çitimizi koyuyoruz. Ve de şuralara topraklarımızı koyuyoruz. üç adet. Şuraya da üç tane çit koyacağız. Hop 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 hop. Şunu da kıralım. Onu da ş-, şöyle koyduktan sonra altındaki toprakları kırabiliriz artık. Daha sonra altımızdaki toprağı da kırdıktan sonra yeri şu şekilde taş basamaklarla dolduruyoruz. Şöyle, pardon. Tamam. Tam altına gelecek şekilde şuraya çitimizi koyuyoruz. Pardon. Çok hata yaptım bu şeyde biraz sanki. Şuraya ve de elimizde son bir tane çit kalması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da şey için kullanacağız.
Hmm, hani bağlamak için kullanacağız şeyi, meşe odun merdivenini. Şuraya bir tane toprak koyduktan sonra üstüne bir tane çit koyuyoruz durması adına. Daha sonra buraya da merdivenimizi koyduğu, koyduğumuz zaman şu şekilde gözükecektir ama şurası karanlık gözüktüğü için pek hoşuma gitmedi. Neyse. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, şu şekilde artık bahçenizde salıncaklar yapabilirsiniz. E, gayet güzel gözüküyor. Korkuluk da bu da gayet güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki nasıl yapılır gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.